Devletimiz devlettir. Türk Cumhuriyeti'nin birer ya alacak kardeşim.
Ya kırk milyar alıyor milliyet. Ya niye alacak?
Ya benle benle sen onlarla nasıl böyle ölçüyoruz ya?
Ya e niye ben hanenin piçi miyim?
Ya sen öyle değil. Ya sen niye ho diyorsun?
Allah Allah. Niye diyorsun evde bir şey yok?
Ya kardeşim yok.
Nasıl yok?
İşte bunu duydur, bunları öğrenmeleri lazım tabii.
Ya ne yok o sende ya? E ne yok? Bak hem diyorsun ki alsınlar, hem diye evde bir şey yok.
Ya kardeşim yok da ben ne içtim?
Dayı, dayı sen ne içtin bana da versene. E bana da ver içem orada.
Aspirin
<laughs> Ortadaki dayı çok iyi.
içtim, vereyim mi?
Ver dayı.
Ha?
Ya öyle demeyeyim mi? Diye evde bir şey yok. Ya kırk milyar alayım diyorum milletvekili.
Sen ben sen. Ya alacak kırk milyar kardeşim onlar.
Aa. La bir şeye karar ver dayı elini öpem ya.
Ya ezel. Ya sen, ben kaç tane hükümet gördüm. Hepsinde de bu hikaye var.
Dayı diyorum ki almasınlar. on milyar o alsın, beş milyar altı milyar sen al.
Ya kardeşim adamlar on liranın on lira zam geldi diye yemeklerine isyan ettiler mecliste. Sen ne diyorsun ya?
Bak şimdi biz seninle kavga ettik değil mi?
He?
Orada kebabı yiyin. Kebabı yiyin değil mi dayı? Ya.
Ya ben ciğer de yerim, kebap da yerim. O benim.
Ben ne diyeyim? Yani evde bir şey yoktu.
E, ya sen kardeşim bak ben karar vermişim.
La dayı sen bir şeye karar ver ya. Ben diyeyim ki adam kırk milyar alıyor. Biraz önce dedi ki evde domates biber yok. Adam kırk milyar alıyor almasın diyeyim.
Ya kardeşim olmaz tabii.
Bu diyor ki niye almasın? E dayı ver alsın ne yapayım?
Alsın alacak yani sen söylesen de ben söylesem de yine alacak.
Vallahi.
Ben oyumu AK Parti'ye veririm, bu kadar basit.
Ya dayı.
Özür dilerim, özür dilerim, bir devrimciyim ben ve her zaman
<laughs> Ya sen nereden çıktın dayı? Bir devrimciyim ben diye herif mekana giriş yaptı ya.
ezilenin yanındayım. Beni içeri atamazsınız. Birini dövseniz, birini ezseniz, bir karıncayı ezseniz sizi her zaman ezerim. Tütünü yasakladılar lan. O kadar mı salaksınız? Fakir ne yer, ne içer? Ekmek yer, yağ ekmek yer, tütün içer. Başka bir şey söylemek istemiyorum. Bunu bile anlayamayacak kadar salak bir ülkede yaşıyorsunuz.
Ama on lira dondurmaya vermiş. Ama on lira dondurmaya vermiş. Dayı ayakkabın da güzelmiş be.
Ya, ya vereyim.
Evde domates yok diyorsun.
Ya vereyim.
John Travolta geldi. Oy senin çorabını yiyen be dayı.
Vereyim, vereyim. Vay vereyim.
Dayı senin çorabını yiyen.
E, vereyim işte.
Ben, baba, baba.
Kemal, Kemal Sence?
Vallahi billahi. Bir dakika dayı ya.
Ya can.
Bir dakika ya. Bir sevgili. Dedim ya babam hocaydı.
Arkadaşlar çok temiz sıyırdık. Ülkece çok temiz sıyırdık ha. Bak şu yüzdeki gülmeler mülmeler var ya. Bunlar hep kafa yemişlikten. Başka bir şey değil.
Ya kardeşim var ya <laughs> sen bir tanesin tam böyle muhabbetlik.
Bir sevgili. Bir dur dayı. Yüz kişiden John Travolta giyinmişsin. Bak hele gözlüğe bak.
Ya, ya evet, e, var var alıyorum ben alıyorum.
Düdüğe bak. Ayakkabıya vay senin kurban olan sen. Seni seviyorum dayı.
Devlet devlet baba bana bakıyor, ben de alıyorum.
Baba ya biraz önce demedi.
Tabii ben genelde konuşuyorum.
Ya biraz önce dedi ki eve ekmek
Senin var ya senin o cücüğünü yesinler cücüğü.
Ya biraz önce demedim ki eve ekmek götür.
Soruya bak ya, cücüğe bak Allah aşkına diyorum.
Baba ben dayı bana yakışıyor yakışıyor.
Ya valla.
Ayar vermişim elini yapma.
<laughs>
vermiş.
Bu arada ortamı yumuşan devrimci kardeş oldu ha. Devrimci girdi ortama, yumuşattı gitti.
Bak.
Bak bak ay
Bütün oradaki kötü enerjiyi aldı gitti.
yıldız bak bak. Sen farkında değilsin dayı.
Sen neresi ayıldı?
Bak ay yıldız ay.
Ay, Mao'cu, bak hayır. <laughs> Mao'cu, bu da bu, bu da Fransız.
Baba.
<laughs> The Fransız.
Baba. Baba. Mao'nun telefonunu kullanıyorsun.
Hani nerede?
Misal veriyorum.
Ha.
Kainatın en merhametli insanları Türktür. En hırsız milleti biziz ama merhametliyiz.
Her ülkede bak.
Sizleri seviyorum. Dayımlı dayım. Dayımın e, dayı dur hele ya. Ayakkabın güzelmiş.
Cücüğün çok yakışıyor.
Dayı Allah razı olsun. Dayı seni seviyorum. Saygım sonsuz.
Ben de seni.
Ya bir şey söyleyeceğim. Başka ülkede yok işte bu muhabbet. Ya bizim gerçekten sevilesi yanımız çok da pırıl pırıl kafalar ya. Vallahi pırıl pırıl ya. Yani bir, bir ülke düşünün, hem sövüyorsunuz hem seviyorsunuz ya. Çok garip bir milletiz vallahi. <clears throat> Yani bu kadar çok zulüm gördü bu ülke. Hala gülüp eğlenebiliyorlar yeri geldiğinde ya. Tepkikolik ne videosu attı lan? Dur şimdi videodaya bağlamayın. Gerçi yani yayın başı videoda iyi oluyor. Abi ne diyeceğim? Hep Ed Stafford izledik ama bizim ülkemizde Serdar Kılıç gibi adam var. Onu hiç izlemedik be. Doğru söylüyorsun lan. Ama Ed Stafford'ı izleme sebebimiz şey değildi. Yani ee, ne derler? İşte <clears throat> ya adam komik bir adam diye. Serdar abi daha böyle çivi gibi daha böyle ciddi işini yapıyor. O yeri geliyor lahmacun yapıyor. Yeri geliyor ne bileyim sandalye falan da yapıyor yani.